Dokuz yaşındaki bir çocuğun ikiye bölünmüş halini, halini görsünler, ondan sonra karar versinler. Biz yaşamıyoruz. Adalet, nerede adalet? Orta sahada top çevirdiler. Bugün geldik burada, daha İstanbul'dan geliyoruz. Aynı şeyler tekrarlandı. Hadi güle güle ayın yirmi birine. Diyoruz ki bilir kişiler, bilir kişiler, bilen kişiler olsun. Biz de bir şeyler sunalım. Hakime özellikle soruyorum. Karar bilir kişiler yok. Bilir kişiler kimin elinde? Rektörün elinde. Rektör kimin elinde? Siyasilerin elinde. Bilir kişiler ne oldu? Hani vermiştik kimi? Efendime söyleyeyim, davada müştekiydik. Devlet Demiryolları'yla ilişkimiz vardı. Hiç kimse bu davaya bakmak istemiyor. Neden? Bazı hocalar var. Biz bu davaya haberimiz yok. Bize gelse biz bu davaya bakarız diyorlar. Rektörler bildirmemiş ki. Bu neyin davası ya? yirmi beş kişi öldü. Bu neyin davası? Bu da, bu ülkede adalet mekanizması işlemiyor. İnsanlar adalet, adalet, adalet diyor. İnsanlar ölüyor. Kimse bakmıyor. Herkes de önüne bakıyor, işine bakıyor. Para gelsin. Türkiye'nin itibarı, Türk halkının itibarı ne olacak beyler? İnsanlar ölüyor. Cumhurbaşkanı, torununu alıp kucağına seviyorsun. Benim torunum iki parça. Çuval gibi diktiler. Torununu nasıl kucağına alıp sevebiliyorsun sen? Beni alın zindana atın. Yeter, yeter. Çekin şu pis ellerinizi adaletin üstünden.